Merhaba arkadaşlar, KPSS 2014 için bir soru bir yorum video serisini atıyorum YouTube'a. Bu 5. video 2013 yılından bir soru. Buradaki önemli noktamız şu, bu tarz sorularda. Pozitif gerçel sayılarda x ve y, kare ve üçgen işlemleri tanımlıdır. Bir kere şunu bileceğiz. Bunlar kare, üçgen tamamen uyduruk şeyler. Yani bunun matematikte bir alakası yok. Kafasından bir işlem uyduruyor. Mesela para kazan işlemi yapıyor, kar işlemi diyor. Mesela karı da verilen parametrelere göre tanımlıyor. Burada hiç korkacak bir şey yok. Genelde bu konuyu çalışmayanlar bunları görünce çok garip şeyler düşünüp soruyu geçebilir. Hiç geçmelerine gerek yok. Çok uyduruk, basit, bulmaca gibi şeyler. Bunları tanımlıyor. Sonra diyor ki kare işleminde iki sayıyı çarparız. Daha doğrusu şöyle diyelim. Birinci ile ikinciyi çarparız. Sonra birinciyi ekleriz. Üçgen işleminde birinciyi ikinciye böleriz. Sonra ikinciyi ekleriz. Biçiminde tanımlanıyor. Şunu sormuş. Burada biraz tersten tutmuş kulağı. Niye? Çünkü normalde şöyle olur bu sorular. İşte mesela der ki atıyorum 3 ile 2'yi üçgen işlemine sok. Bu A olsun. Sonra A'yı da kare işlemine sok. B ile 5 ile B olsun. Bana B'yi söyle. Artık bu bayatladığı için hani bu çok basittir. Niye? 3 ile 2'yi şuraya koyarsınız. Bir şey gelir. Sonra onu geleni de şu üste koyarsınız. Bir şey gelir. Cevap olur. Bu artık çok bayatladığı için demiş ki bunu tersten yaptırayım. Yani tersten A'yı kare işlemine sokuyorsun. A üçgen, A yıldız 2 ile. Bizim yine önemli noktamız aslında her zaman olduğu gibi parantezden kurtulma. Parantezden kurtuluyoruz ilk başta ki rahat işlem yapalım, tıpkı diğer konularda olduğu gibi. Ne bu parantez? A üçgen 2. A üçgen 2'den kurtulayım. Üçgenden kurtulayım daha doğrusu. Nedir A üçgen 2? A burada x oluyor, 2 y oluyor. Yani A birinci sayı, Y ikinci sayı. X bölü Y, yani birinci sayıyı ikinci sayıya böl. A bölü 2 artı Y artı 2. Bundan kurtuldum artık A yıldız 2, A üçgen 2 diye bir şeyim yok. Şimdi geriye kaldı A kare 8. A'yı kare işlemine sok. Bununla 8 olsun. Kare işlemine ikisini çarp, sonra x'i ekle. Hemen ikisini çarpalım. İki tane ifademiz var. Birincisi bu, ikincisi bu. İkisini çarparsak A çarpı A bölü 2 artı 2 Bu ikisini çarp. Daha sonra da birinciyi ekle. Artı A eşittir 8 oluyormuş. Şimdi şöyle bakınca acaba 2 oluyor mu diye hemen bir insan bakası geliyor. 2, 3, 6, 2 oluyor. Ta şu an salladım. Çünkü bu kadar 2'ye böl 2 ile topla falan olunca yani normalde bunu devam ettirmemiz lazım. A'yı dağıtacağız. A kare bölü 2 artı 2A artı A eşittir 8. İşte burası 3'e alıyor. Ki aslında bayağı burada bilinmeyen çözüyoruz. Ben olsam yani bu adımdan sonra bir pozitif sayılara 1'e 2'ye bakarım. Oradan çözülür. Ha, oradan çözmeyeceksek tabii a kare artı 3a olduğu için şöyle a kare bölü 2 artı 3a 8. Sonra 3a'yı bu tarafa atacağız. Sonra 2 ile çarpacağız. A kare eşittir 16 eksi 6a olacak. Buradan da yapmamız lazım. Determinanta kadar gidiyor. Hani bakıyorum pratik bir yolu var mı? Yani bana en rahat görülen şurada şurayı çıkarınca zaten göze çarpıyor. Hani 1, 2 bunlardan biri mi diye bir bakmak. Onun dışında eğer hani direkt matematiksel olarak yapmak istiyorsak buradan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem çözümü yapmamız gerekiyor.